Trump'ın Arap dünyasında saç savurma dansıyla karşılanması bir kültürel mirasın Broadway şovuna dönüşmesi gibiydi. Saçlar sağa sola uçuşurken Trump'ın kafasında tek bir soru vardı. Acaba benim peruk bu rüzgara dayanır mı? Müslüman dünyasını temsil etmesi gereken bir karşılamada kadınların saçları uçuşurken geriye sadece gösteriş ve koca bir boşluk kalmıştı. Bir yanda kılıçlarını tutan erkekler, diğer yanda saçlarını savuran kadınlar. Sanki Game of Thrones'un Orta Doğu versiyonu. Fakat burada ejderhalar yerine petrol dolu kasalar ve kültür yerine gösteriş vardı. Arap liderleri geleneksel dansımız dedikçe kültür anlamını yitirdi ve Trump gözlerinde hava spreyini nereden aldınız bakışı belirdi. Müslüman dünyasının zengin tarihi, entelektüel mirası ve derin kültürü burada saç uçuşması ve altın varaklı dekorların arkasında kaybolmuştu. Diplomasi yerine kabarık saçlar, kültür yerine gösteriş. Bir an Trump'ın sıradaki kim, saçlarıyla jonglörlük yapacak olan var mı diyeceğini sandık. Cizgomix olsa bu sahneyi şöyle çizerdi. Trump koltuğunda rüzgar makinesi yüzüne doğru esiyor, kadınlar saçlarını savuruyor, Arap liderleri de ellerinde kredi kartlarıyla sahne arkasında bekliyor. Kültürümüzü sergiliyoruz diyorlar ama görünen sadece saçlar ve savrulan değerler.